Bu başarı hepimizin. iki bin on dört yılında Casper Nirvana Notebook'umda çektiğim Minecraft videolarından bu yana geçmek istediğim bir eşik olmuştur bin abone barajı benim için. Ve an itibariyle bu barajı geçmiş bulunmaktayız. Bana katıldığınız ve videolarımı izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bu süreçte bana destek olan başta ailem ve dostlarım, sizlere ayrı bir şekilde teşekkür etmek istiyorum. Herhangi bir şekilde hangi içeriği üretirsem üreteyim, bana durmamamı ve devam etmemi önerdiğiniz ve beni teşvik ettiğiniz için minnettarım. iki bin on yılında internetle ilk tanıştığım andan itibaren bir sürü oyunu internet kafede veya başkasının evinde misafir çocuğu olarak bitirdim. iki bin on sekize geldiğimde saygıdeğer babamın bana aldığı Lenovo laptop ve ardından Tugay abimin bana getirdiği PlayStation üç ile birlikte şu anki gördüğünüz kanalın temellerini atan eylemleri yapmaya başladım. Tugay abi, PlayStation üç için teşekkür ederim. Senin sayende bir nevi şu an buralara kadar gelmiş bulunmaktayım. En azından bu fikirleri aklıma getiren yegane şey senin bana verdiğin hediyedir. Merak etme, ona çok iyi bakıyorum. Bundan sonra nice binlere, nice on binlere hep birlikte ulaşmak dileğiyle. Yarın yani pazar günü saat on beş sıfır sıfırda hep birlikte sohbet, muhabbet ederek, oyun oynayarak kaliteli vakit geçireceğimize inanıyorum. Aynı zamanda gönderiden görmeyenler için Discord sunucusu açtım. Açıklamasını linke koyacağım. Bir sonraki oyunda, bir sonraki hikayede, bir sonraki konsolda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar dilerim.